Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de adayların kaşına, gözüne, adına, soyadına değil, ilkelerimize uygun olup olmadığına bakacağız. Bir kuyumcu titizliğiyle teraziye koyacağız. Kararımızı ona göre vereceğiz. Beylerden, beyzadelerden yana mı yoksa garibanlardan yana mı? Buna bakacağız. Bugün Cumhurbaşkanı adayları Gazze konusunda nasıl bir tavır ortaya koyuyor? Ona bakacağız. Onu değerlendireceğiz. Mesela Ekmeleddin Bey jest olsun diye Tayyip Bey'e, Sayın Başbakan'a ve Selahattin Demirtaş Bey'e biner lira göndermişti. Epey de yankı buldu bu jest. Biz Ekmeleddin Bey'den asıl jesti Gazze için bekliyoruz. Başbakan'a gelince ve bekliyoruz. Acaba Ekmeleddin Bey'in verdiği bin liraya gösterdiği hassasiyeti iki bin beş yılında Yahudi lobisinden aldığı üstün cesaret ödülü için de gösterecek midir?